Merhaba arkadaşlar. Metro Turizm'de efendim bilet aldık. Ee, yanlışlıkla bir defa yani iki defa kesildi yüz on iki. Bunun iadesi gelmedi. Ayrıca bilet aldığımız yanlışlıkla iki defa kesilenin e, seferi iptal oldu. Kendi sorunları nedeniyle Arap e, arızalandı neyse. Şimdi biz iş, asıl işin skandalı arkadaşlar, arıyoruz telefona, insan gibi cevap vermiyor. Bakın arkadaşlar kaç defa aramışım bilet iadesiyle ilgili. Bakın arkadaşlar, bak dokuz dokuz dakika dokuz dakika, yani kaç defa da ben arıyorum maalesef bize bak dünden beri arıyorum. E, ciddi anlamda e, kimse muhatap olmuyor. E, bilet alınca hemen cevap veriliyor. Bilet olmazsa şikayetle para iadesi aktarmada olmuyor.
Metro Turizm Seyahat hattına hoş geldiniz. Press nine for English.
Maalesef bizi de mağdur ediyorlar.
Metro Turizm Seyahat Organizasyon ve Ticaret A Ş Çağrı Merkezi'ni arayanların paylaşmış olduğu kişisel veriler altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanun kapsamında işlenmektedir.
Bir de buna yanlışlıkla bağlansan da gitti. Yani arıyoruz insan gibi.
Ayrıntılı aydınlatma metni.
Maalesef e, mağdur ediliyoruz. Yani on defa aradım dünden beri.
Bilet satın almak ve rezervasyon yapmak için biri, uçak bileti için ikiyi, şehir içi servis bilgisi için üçü, şikayet ve talepleriniz için dördü, döviz bozdurma kampanyasından yararlan.
Bak. Şikayet cevap verilmiyor dört. Biri diyeyim bak, biri ben anlatayım. Şikayet hiç cevap vermiyor. Bak bilet için hemen cevap veriyorlar. Bak. Bak bilet için hemen cevap veriyorlar. Aktarsa zaten cevap verilmiyor.
İyi günler. Mersin numaramız sıfır beş sıfır iki sıfır dört sıfır dokuz doksan yedi yirmi beş sıfır on beştir. Osman ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya Osman Bey kardeşim bak oldu kaç defa aradım. Sizinle insan gibi konuşuyoruz. Bak. Şikayet bölümünde cevap verilmiyor. Diğer bölümde cevap verilmiyor. Hani ya bilet satışta hemen cevap veriyoruz kardeşim. Bak bir. Ben e, arkadaşınız bizim aldığımız e, bir bileti iki defa para çekimi yaptı. O paranın iadesi gelmedi e, üç gün önce. Bir de dün gece seferiniz arıza var diye seferiniz iptal oldu. Onun da parası iade gelecekti. O da gelmedi. Mağdur olduk. Ayrıca bir hafta önce yine yüz T L yine bir yanlışlık olmuştu.
Anlıyorum.
Oradaki o ilk yanlışlık e, bizden oldu, iptal ettik diye. O yüz T L iade gelmedi.
Tamam.
Bir. yüz, yüz on iki T L arkadaşınız yanlışlıkla bir defa yerine iki defa çekti ki.
Şimdi burası satış departmanı.
Yani bununla ilgili sizden ricam artık bizi öyle mağdur etmeyin. Bizi öyle e, bekletmeyin. Şimdi siz aktarım diyorsunuz. Bak az önce de arkadaşlar tartıştım. Beni aktarmayın dedim. Aktarınca yanlış oluyor. Bak dün, dün gece seferiniz
Şimdi yoğunluk olduğundan dolayı halkla ilişkilerdeki departmandaki arkadaşlarımız diğer müşterilerimiz yardımcı olmaktadırlar.
pardon pardon bak e, pardon Osman Bey.
Kişi yoğunluğu bulunuyor. Ondan dolayı bağlanamıyor olabilirsiniz ama biraz beklediğiniz sürece bak bağlanacaksınız.
Osman Bey pardon bak dün gece saat yirmi üç elli dokuzdaki sıfır yedi sıfır altı yirmi bir nolu e, seferiniz iptal oldu. Sizin arıza var neyse. Ondan dolayı bir kere mağdur olduk.
Anlıyorum ama burası satış departmanı. Bu konuyla ilgili halkla ilişkiler departmanı aktarıyor.
Tam e, konuyla kardeşim bağlanmıyor. Ben bunu bak canım ben YouTube'a çekiyorum.
Tamam.
Bak iki ise Ne bileti alırken e, ayın yirmi üçünde arkadaşlar yani iki defa çektiler. Yani yüz on iki bir defa çekeceğine iki defa çektiler. Orada bir kere bizi mağdur ettiler. Para dedi ki hesaba geçer, para hesaba geçmemiş. Ayrıca o yani iki defa o para çekilen biletin seferi de
Tamam, burası satış departmanı. Bu konularla ilgili halkla ilişkiler departmanımız ilgileniyor.
e, ilgilenmiyor kardeş.
Hatta ben bu şekilde aktarıyorum.
Sen bana dostum sen aktarınca bak hemen sonunda kapatıp aktarıyor ha bak. Daha önce de oldu ha. Şimdi bizi, bizi yine bekletecek arkadaşlar maalesef. Bak kaç dakika bekletecek göreceksiniz arkadaşlar. Bakın üç dakika şimdi siz görün. Telefonu ben durdurayım bakın. Metro Turizm bizi mağdur ediyor. Hı. Arkadaşlar kayıt etmeye e, devam edeceğim. Bakın arkadaşlar üç dakika elli saniye oldu. Durdurup tekrar süreyi size bildireceğim. Bizi izlemeye devam edin. Bakın arkadaşlar beş dakikayı da açtı. on dakika da olsa yine sorun yok. Yani üç defa üç defa bizi mağdur ettiler. Paramız üç defa hesaba geçecek. Bir tanesi bir hafta önce, bir hafta on gün önce geçmedi. İkincisi e, ayın yirmi üçünde e, iki defa çekildi kendi hatıralarıyla, bir de e, seferin iptal olması. Yani bu kadar da olmaz yani ya. Bir de dalga geçiyorlar ya, müşteri hizmetleri diyorlar. Bak bu telefon bir de ücreti olsa gitti yani. Dünden beri arıyorum. Hem mağduruz hem ne yapıyorlar arkadaşlar. Metro Turizm maalesef maalesef. Biz de bunu çekip işte YouTube'a atıyoruz. Arkadaşlar cevap vermeyecekler. Bakın öğle arası on iki on sekiz Aralık bakın arkadaşlar. sekiz dakika açtı. yirmi dakika da ise cevap vermeyecekler. Biz yeniden arayalım en iyisi. Ve dur biraz daha bekleyelim. on dakika olsun bekleyelim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Durduruyoruz. Evet arkadaş, arkadaşlar bakın onuncu dakikaya girdik arkadaşlar. Bakın maalesef kamera kaydımızda beş dakika oldu. Şarjımız yok. Telefon kapanacak. Bunların cevap, cevap vereceği yok arkadaşlar. Maalesef Metro Turizm bile mağdur ediyor. Maalesef arkadaşlar bunlar cevap vermez yani. Bekletiyoruz. Şarjımız umarım devam eder. Metro Turizm ile ilgili arkadaşlar. Belirtti arkadaşlar. üç defa bir para iadesi gelmedi. yüz T L on gün önce vardı. Ayrıca ayın yirmi üçünde arkadaşlar yüz on iki kendi hatıralarıyla ablam e, iki defa çektiler parayı bir bayan. İki defa çekti. Bu iade gelecekti. Gelmedi. Bir de e, seferleri iptal oldu. Hani dün e, gece kendi hatalarıyla kendi sorunlarından dolayı sefer iptal oldu. Yani sefer iptal oldu. Mağdur da oldu. Yani para iadesi de bir gün üç gün dediler. O bir hafta on gün öncenin gelmediği için artık bir nevi biz de e, ne bileyim yani biz de ancak video çekip soruyoruz. Böyle bir kurumsal bir firma. Bak on bir dakikayı açtı. Dünden beri belki yirmi defa aradık.
Dalga geçiyorlar bir de. Dalga başım kapatayım artık. Hani yirmi dakika da geçse yine cevap vermezler. Osman Bey bağladı. Kapatayım en iyisi. Bir daha bakın arayayım, bir daha arayacağım arkadaşlar. Böyle bir mağduriyet olmaz ya. Bir daha arayayım. Daha önce Hanife Hanım vardı bağladı. O diğer iki bayan, üç bayan vardı. En son Osman'dı. Metro Turizm maalesef böyle mağdur ediyor.
Metro Turizm Seyahat hattına hoş geldiniz.
Böyle mağdur ediyorlar maalesef.
Press nine for English. Metro Turizm Seyahat Organizasyon ve Ticaret A Ş Çağrı Merkezi'ni arayanların paylaşmış olduğu ve rezervasyon yapmak için biri, uçak bileti için ikiyi, şehir içi servis bilgisi için üçü, şikayet ve talepleriniz için dördü, döviz bozdurma kampanyasından yararlanmak ve bilet almak için beşi, menüyü tekrar dinlemek için altıyı tuşlayın.
Yani maalesef arkadaşlar. Dur durdurayım biraz. Bak. Şi- şikayet hiç cevap vermez zaten ha. En erken cevap veren de bilet satıştır arkadaşlar. Diğeri zaten şikayet cevap vermiyor. Buradan da aktarma olunca da cevap vermiyor. Normal arayınca da cevap vermiyorlar. Şimdi bak.
İyi günler Muzaffer, ben Mersin Olsun Cumhuriyeti Bey.
Ya efendim e, Muzaffer Bey merhaba kardeş. Yani bak büyük bir sorun e, çıkıyor. Bak daha önce de aradık. Hanife Hanım çıktı. Kaç bayan çıktı.
Tamam sorun ne, buyurun.
Şimdi Osman Bey az önce çıktı, bizi bağladı. on on bir dakikayı açtı bir sorunu biz efendim e, bir çözemedik. Bir para iadesi olacak. Dün gece bir sefer iptal oldu. Onun ücreti tamam yenidir. Hesaba geçmeyebilir. Hemen geçmez. Sizin hatanız gerçi.
Evet.
İkincisi ise ee, iki defa para çekildi. yüz on iki T L ayın yirmi üçünde. Onun da iadesi olacaktı. Bir gün, üç gün o zaten e, o da geçmedi. Şimdi mağduruz. Ayrıca bir hafta on gün önce yine Abdullah Kızılay adına yani üç defa yani bir e, rakora gidiyoruz.
Buyurun.
Üç defa bir, bir, bir paramız kaldı, onu bize aktarılmadı Metro Turizm.
Evet.
Şimdi siz aktarınca da telefon bağlanmıyor kardeşim. Bir çözüm bulun.
Tamam, ben direkt görüştüreceğim şimdi sizi. Bu kadar bekleteceksiniz.
Ya sizden ricam, sizden ricam, sizden ricam. Bak oldu beş defa kaç bağlıyor.
Evet.
Osman Bey de bağladı boş. Hanife Hanım da bağladı boş. Siz de boş.
Değil değil.
Kusura bakmayın. Yani ben Abdullah Kızılay bak şarj da bitti, kayıt da bitti.
Yardımcı olacağım ben.
Artık.